Rızık istiyorsan önce Allah'a sonra da annene itaat et. Rızkın gelmediyse annene git. Onunla ilişkini düzelt. Ayaklarını öp ve annenden dua iste. Vallahi beklemediğin nimetlerle rızıklandırılırsın. Dolayısıyla gençlere diyorum ki işten kovuluyorsan, hiçbir işte dikiş tutturamıyorsan, her gün işsiz güçsüz dolaşıyorsan bunun bir sebebi de annen ile olan ilişkindir. Onunla aranı düzelt. Göreceksin ki beklemediğin yerden rızkın gelecektir. Sorayım sana, annen senin yanında servetinden, çocuğundan, eşinden, işinden, arabandan, ticaretinden daha mı değerli? Yoksa annene boş zamanlarını, arta kalan vakitlerini mi ayırıyorsun? Az bir harçlık verip ona da minnet mi ediyorsun? Baban ölecek olsa annen dul olarak yaşayacak. Allah için annene önem ver. Yetim olanlara iki kat sorumluluk düşüyor. Anneye çok iyi davranıp ikramda bulunmalılar. Mutluluk istiyorsan anneye değer vermen gerekiyor.
Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Anne cennet kapılarının ortasındadır. Cennet annelerin ayakları altındadır.